Evet, şu anda yer soframıza oturduk. Nazmiye çarşaf böreğini açacak. Şimdi bu böreği niye çarşaf böreği dendiğini size kısaca bir söyleyeyim. Az çok biliyorsunuzdur. Eskiden bu böreği çarşafın üstünde açarlarmış gere gere. Sonra da çarşafın iki ucunu tutardık, yuvarlardık o böreği böyle. Bir anda giderdi.
Ama şimdi çarşaf yapışıyor üstüne.
Şimdi, evet şimdi artık çarşaf kalmadı moda. Yer soframızda yapacağız. Kaç bez ayıracaksın bundan?
Bakayım ben. Her şeyim göz kararı Kadir benim.
Evet, tarifsiz.
Ben öyle ölçü anlamam.
Anladım.
Bir tek içli köftede gerçekten ölçüye dikkat etmek lazım. Ama onun dışında benim gözümün kararı.
Kıvamı için. Ama hamurun kıvamı çok güzel oldu. Bak sakız gibi hamur oldu.
Sen bu bilekler.
Eline de bak yapışmıyor, çok güzel oldu.
Tamam şimdi.
Şu an herkes televizyona kilitlendi. Nazmiye nasıl yapacak diye merak ediyor.
Yapabilecek mi falan diye. Benim
Hamur yoğuruşundan yapabileceğim belli canım.
mantı açıyorum ben. Damla mantı yapıyorum böyle.
Dur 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 dur.
Çok un attık ama bak şimdi beni nazara getirme Kadir.
Al al üstünden alalım hemen leğene üfle.
Yok yok.
Ver leğeni alayım ucundan.
Şimdi
Şimdi
şu beze, bu bizim ölçümüz olacak.
o bir yufka olacak.
Evet.
Kaç dakikamız gitti bizim bu arada?
kırk dakika.
İyi, kırk dakikamız gitti. Tatlı fırında şerbet kaynıyor, patates kaynıyor.
Şerbet pişti, bitti.
İçli köftenin içleri oyulacak, içli köfteler kızartılacak.
İçli köfteyi en son her şey bitecek. Ocağımıza atacağız, hazırlayacağız.
Tamam ama e, oyup kenarda tutalım ki o anda biliyorsun heyecandan zor oluyor.
Yok tamam hemen.
Hah, ki şehriyeler pişmedi.
Heyecan. Hangi heyecan?
Ben söyleyeyim de sonra doğru o süre bir daralması oluyor ya.
Sen ben bunu açarken şehriyeleri kavur o zaman.
Tamam peki.
Sabahtan beri hamur açışınızı öve öve bitiremediniz Nazmiye Hanım. Neler göreceğiz çok merak ediyorum.
Ha, su böreği açsam daha güzel olurdu. Hani açışı tam görürdünüz de ben yufka falan çok açtım ya, Ramazan yufkası.
Hamur işi o zaman.
Yarışırım bile ben karşımdaki kadınla. Daha çok açacağım.
Siz evde de o zaman sürekli böyle yufkaydı, gözlemeydi, erişteydi. Yani bu tür evi hamur işlerini çok yapıyorsunuz.
Annemler beni asla sokmaz. Benim anneannem rahmetli. Çıkın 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 çıkın. Durmayın.
Yani çocukları hemen bir ayak altından kaldırın. E kimden öğrendin peki?
Evet, bir de ben çok... Valla ben hep internetten kendim. El yatkınlığı var herhalde. Biraz babaannem de marifetliymiş. Anneannem de el yatkınlığı var.
İçinden de geliyor demek ki.
İçinden de annem de beceriklidir. Yemek güzel yapar annem.
Bu tabakta ne yapacağız?
Onu böyle üstüne koyacağız, yağlayacağız Kadir. Hemen böyle açılmıyor çarşaf böyle. Biraz dinlenmesi lazım.
Biraz bekleteceksin yağlayı.
Evet.
Tereyağını erittik. Tereyağı da süt tereyağımış bak. İçinde beyazı var.
Ben yaptım Kadir onu.
Nasıl sen yaptın?
Süt kremasını alıyorum ben.
He?
Böyle altı yedi kilo toplu alıyorum. Ondan sonra onu bir yoğuruyorsun, şey çıkıyor. Ee, hani böyle ayranı derler.
Tamam.
Hatta onu çorba yaparlar. Ben ama yapmıyorum, pek sevmem. Ondan sonra e, onu bir tekrar bu sefer buzlu suyla yoğuruyorsun. iki üç kere yıkıyorsun.
İçinin yağını çıkartıyorsun.
Ha, o zaman o donuyor böyle. Yağ toplanmaya başlıyor. Öyle yapıp yapıp dolaba atıyorsun.
Tereyağını da kendin yapıyorsun evde.
Evet.
Hmm, maşallah.
Kocam da kızıyor. Yeter artık, yeter, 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 yeter.
E sen bunlara nasıl vakit buluyorsun? Hem işe git hem gel tereyağı yap bilmem ne yap. Hafta sonları mı?
Yok, ben gece gündüz ayaktayım.
Maşallah hiç durmuyor.
Bir bez örtsek çok güzel olacak.
Hamurların üstüne mi?
Şu tarafta galiba Kadir. Oradan bir şey. Temiz onların hepsi.
Yıkayacak mısın?
He he, nemli bez örtelim ki kurumasın hamurlar.
Şu an bütün set diz çöktük, Nazmiye'nin yufkalarına bakıyoruz.
Set bana dedi ki yapma şunu. Geç masada aç iki büklüm yapma. Dedim yapamam. Bu yer sofrasını ister.
Masada olmaz dedi mecburen.
Kadir'cim hatırlar mısın, ilk hafta yarışmacımız vardı.
İlk hafta yarışmacımız.
Bak şimdi kimden bahsettiğimi anlayacaksın.
Ne izletsin, hayır olsun.
Hani bir Fatma Hanım vardı.
Şu kendini seven, yemekleri önce ben yiyorum, altın seven Fatma abla.
Evet, ta kendisi. Hatta yarışmayı kazanamayınca olay çıkarmıştı. Biliyorsun Fatma Hanım yarışmayı kazanamayınca eşi beyefendinin de çok gücüne gitmişti bu durum.
Ee?
Şimdi sana yarışmadan sonra neler olduğunu anlatan bir video izleteceğim.
Allah seni kahretmesin.
Kız altın mı o?
Kendine, kendine sahte madalya.
Aa.
Kocası Fatma abla yarışmadan çıktık. Dedi ki bana dedi bu madalyadan verin. Abla dedim bunu dedim sana veremeyiz. Bak bunu dedim birinciye veriyoruz. Yok ben istiyorum istiyorum istiyorum. Tabii ki vermedik format gereği. Sen kocası git kadına sahte madalya yaptır.
Üzerinde ne yazıyor peki?
En hamarat benim.
En hamarat benim eşim.
Aa, kendilerince yeni format.
Fatma abla ile en hamarat benim yayında.
Kız Fatma abla vallahi senden korkulur. O adama her istediğini yap.
Adamcağızın hakkını ödeyemez vallahi.
Mustafa abicim çok çok selamlar. Allah senin yardımcın olsun.
Menü Nazmiye'ye göre iddialı başladı. Göreceğiz.
Temizliğini gördükten sonra elinin lezzetine de güvenmiyorum.
Bu arada kadayıflı baklava olmuş mu Nazmiye Hanım?
Olmuş.
Of, vallahi nar gibi kızarmış.
Evet, görün ve vedalaşın.
Nasıl güzel kızım. Şerbeti ne zaman dökülecek?
İlk çıkınca bir, aa evet burada dökmem lazım.
Dur.
Azıcık bir ılısın.
Tezgahın üstüne koy hadi getir.
Tezgahım benim yanar. Ay benim bak kaynanam şey yapar.
Başka? Ne yapar?
Birlikte yemek yapacağımız zaman ben şimdi hızlı hızlı hapar hapar yapacağım bitecek ya. O da peşimden gezer, onu kaldır bunu kaldır. Anne elleme yapacağım. Anne kaldırma. Aha, aynen.
Eyvah!
Gör. Ben böyle elimin altındaki kalkmayacak. Onu ben bilirim.
Battı halı.
Çabuk.
Olsun. Ne yapalım?
Gittikçe daha küçük açmaya başladınız.
Bunu senin için bıraktım. Normalde dört tane var.
Bunu sen şimdi elinde mi atacaksın? Anlamadım ben.
Elim bu böyle açacağız buraya böyle çekiş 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 böyle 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 birlikte açacağız seninle.
Tamam. Daha patates haşlanmadı ama hala.
Tamam o artık.
Ne haşlanmaz patatesmiş.
İçli köfteninki haşlandı. İçli köfteninkini ayırdım ben. İçli köfteyi yoğuracağım.
Şimdi şunu az öne alalım istersen.
İçli köfteyi de yerde mi yapacaksınız yoksa?
Şurada yapacağız içli köfteyi, verin. Şu anda içli köftenin dışını yoğuruyoruz. Önemli olan bunun tutması, birbirini tutması ve tabii ki de ince oyulması. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdirme fesini yavrum kalkar giderim.
Aman da başımı da yar yar alır giderim. Oh! Hadi, hadi. Bastır, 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 bastır. Daha bu oyulacak, içi doldurulacak, kızgın yağ atılacak.
Kadir oyması bir şey değil Kadir.
Oyulmasından emin misin? İnce bir oyulması gerekiyor. Yapacağından eminsin Nazmiye. Kendine güveniyorsun Nazmiye. Kız Nazmiye, Nazmiye, gel gidelim gezmeye.
Ha Kadir. Kadir kırk dakikaya geçti.
Çalışmak.
Benle mutfaktasın. Güvenmeyeyim mi?
Evet, yok o konuda iyisin. Bak kız konusunda ciddi anlamda Nazmiye'nin eli pratik. O konuda hakkın yenmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.